Foxy Game kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bildiğiniz gibi dün size 1.9 beta sürümüyle ilgili video paylaşmıştım. Şimdi ise sizlere 1.9 güncellemesiyle birlikte gelecek olan geliştirilebilir zırh, geliştirilebilir silahlar, avatarlar vesaire vesaire, bunları elimden geldiğince, yani dışarıya sızan bilgileri biz bulmaya çalıştık. Bunların doğrultusunda sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Hep beraber videoya geçelim. Evet, şu anda gördüğünüz arka plan 1.9 güncellemesiyle gelecek olan lobi arka planı. Yani kask falan güzel olmuş. Renk uyumları güzel. Yani hoş, en azından değişiklik. Bence iyidir yani. Devam edelim. Zırh harika olmuş ama ben önceden biraz baktım. Geliştirebilir zırh güzel yani. Eğer o gelirse. Yani %100 gelecek, %100 olacak diye bir şey yok. %99 bunlar oluyor ama bazen değişiklikler olabiliyor. Bizim PUBG'de içeride dayıoğlu var da. <laughs> O sağ olsun <laughs> dosyalardan sızdırıyor. Biz ondan alıyoruz.
Yok amına.
<laughs> Eray kesin buraya yok amına koyayım. <laughs>
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bir tane böyle avatar geliyor abi, <laughs> tamam mı?
Aynen aynen. Aynen.
Ondan sonra bakalım <laughs> neler geliyor başka. Chroma Valkyrie.
Hello.
How are you?
Peki.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
Avatarıymış. Türkçemiz yetmiyor abi, yabancı dilimiz. Biz Türkçe konuşuyoruz. Tavşan arkadaş avatarı geliyor. Tavşanı biraz ön planda. Yani birkaç parça daha var tavşanla ilgili. Dans falan var, emoji. Bundan sonra ne var? Biraz hızlı geçelim. Evet. Tavşan emojisi var. Dansı var. Ne olduğunu bilmiyoruz. İsimleri belli. Dans olduğu belli. İçeriği henüz yok. Muhtemelen de gelince göreceğiz. Devam edelim. Böyle bir çerçeve var. Avatar çerçeve. Avatar değil bu. Ama çerçeve yani, onu biliyoruz. Böyle bir avatar var. Şurada bir çerçeve daha olacaktı ya, onu hızlı geçtik, kaçırdık. Heh bu. Bu abi. Dur lan, geçme. Bu şekilde çerçeve daha var. Avatar zaten söylemiştik bunu. Evet. Pakistan günüyle ilgili bir avatar var. Pakistan gününü bir burada ele almışlar ama Türkiye'ye gelir mi onu bilmiyorum. Ama bize gelen videoda Pakistan günü de içeriklerin içinde var. Çerçevesi var Pakistan günüyle alakalı. Cinco de Mayo diye bir avatar var. Değişik yani, bu neye göre geliyor bilmiyorum onu. Yine tavşan avatarı var.
Tavşanı birkaç yerde kullanmışlar. Astronot avatarı var. Onun haricinde devam edelim. Bu ne? Altın. Altın ay avatarı. Golden Moon.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
<laughs> Yine Golden Moon. Altın ayı avatar var abi çerçevesi. Bu da güzel. Bu herhalde şey, As mı bu? As otoritesi avatarıymış abi. Devam ediyoruz. Saif Nabel avatarı geliyor. Bu adam kim gerçekten tanımıyorum. Saif Nabel'in yine çerçevesi geliyor. Belki de bu Türkiye'ye gelmez. Pakistan'a özel görseller olabilir. PDP tasarım çerçevesi geliyor. Renk uyumları güzel. Bu da güzel, yani hoş geliyor göze. Bu da PDP Elite tasarım çerçevesi. Onun haricinde evet. Bildiğiniz gibi PUBG Mobile 4. yılını kutlayacak ve 4. yılına özel çerçeve geliyor. Ben gerçekten çok beğendim. Umarım ücretsiz ve herkese verilir. Ücretsiz olmasından yanayım. Çünkü herkes hak ediyor bence oynayanlar. Devam ediyoruz abi. Çerçeve çok güzel ya. Bebek Dragon çerçevesi var. Bu niye geliyor, nasıl gelecek bilmiyorum. Devam edelim ve geliştirilebilir zırhlara geçtik. Şu anda geliştirilebilir zırhı göreceğiz. Yeni gelmesi beklenen geliştirilebilir zırh X Suit. Bence efsane olmuş. Bu arka teması olacak. Botaniği ele almışlar. Botanik konsepti ön planda gibi duruyor. Çünkü tamamen orman resmi var. Ağaçlar, çiçekler, böcekler, bir şeyler, bir şeyler. Arka tema hoş. Şimdi zırha bakacağız. Bu avatarı yan karakteri de olabilir. Evet. Zırh bu abi. %99 bu xsuit bu gelecek. Bu zannediyorum ki nihai olan görsel. Bunun birinci, ikinci, üçüncü kademeleri de olacak diye düşünüyorum. Onlar nasıl olur bilmiyorum. O kadar bilgimiz yok şu anda. Ama gerçekten çok güzel. Efsane olmuş. En azından bu kuzgun gibi kapkara içi baymıyor yani. En azından rengarenk. Yeşilin her tonu var. Çok hoş duruyor. Bu gelecek diye düşünüyorum. %99 da bu gelecek. Genelde yanılmıyoruz ama bazen de anormal değişiklikler yapabiliyor PUBG Mobile. Bu çünkü dosyalardan sızan şeyler yani. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemiyoruz. Elimizden geldiğince elimizdeki bilgileri size aktarmaya çalışıyorum sadece. Bu zaten banko yan karakter. Hani ikinci, üçüncü karakterler oluyor ya. Bu da muhtemelen o. Bu da iyi. Ama tabii asıl xsuit çok daha iyi.
Böyle bir şey geliyor. Ne olduğunu anlamadım açıkçası. Yani şu an mevcut olan danslara benzettim ama dans değil. Avatar değil, çerçeve değil. Ne olduğu belli değil yani şu anda. Böyle bir görselimiz var. Onun haricinde evet, ses paketleri var. Buralar hızlı geçiyor. Birçok ses paketi var. Burada tabii Türk meslektaşımız Barış G'nin de ses paketi görünüyor. Birden fazla ses paketinin geleceği söyleniyor şu anda. Videoda da mevcut zaten. Hepsi burada tek tek sırayla size gösteriliyor. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Burada yine böyle bir sticker olabilir. Evet, sticker. Stickerlar abi hızlı geçti. Bir daha geri alıyorum. Şuradan şöyle geri alıyorum. Evet. Biraz hızlı geçiyor abi. Heh. Ben hızlıca durdurmaya çalışacağım. Tek tek ekranda en azından görünsün bunlar diye. Bunların hepsi stickerlar. Tabi bu arada yeni karakterle beraber ücretsiz karakter kartları da gelecek. Bunu da artı parantez olarak size bilgisini vereyim. Daha önce de bunlar oldu. Her gelen yeni karakterde karakter kuponları PUBG Mobile tarafından verildi. Yine böyle olması bekleniyor açıkçası. Onu da size iletmiş olayım. Bu şekilde stickerlar devam ediyor. Şimdi silahlara geleceğiz. Az kaldı. Evet, geldik. Geliştirilebilir M16 geliyor. Deseni henüz yok ama ismi yazıyor burada. Skeletal Core diye bir şey yazmışlar. Bu kadarını bilebiliyoruz şu anda. Ama M16 geliyor. Yükseltilebilir. Onun haricinde değiştirsin, hemen söyleyeceğim. Ha, belli bir seviyeden sonra da bu kırmızı öge olarak full seviyesinde kırmızı öge olarak değişiyor. Onu da söyleyeyim size. Çünkü burada gösteriyor üst kısımda. Evet. Bir de M762 gelecek. Onun da deseni şu anda görünmüyor. Ama ismi yazıyor. Tam olarak ne yazmışlar? Stray Rebellion diye bir şey yazıyor burada.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu işte
Bir şey olmaz Sinan abi.
M762 geliştirilebilir, yükseltilebilir silahta mevcut. UMP geliyor. 8 bit Blast yazmışlar. Bir tek uzatılmış şarjörü sızmış dışarıya. Diğer görseli belli değil.
Tava geliyor. Tava deseni gelecek. Onun da ne geleceği belli değil. Onun haricinde burayı hızlıca geçelim. Yine burada grafitler var. Bunlar da hep yeni gelecek olan grafitiler. Bunların haricinde de uçaktan atladığımızda duman çıkıyor ya. Onun 3 renklisi gelecek. Muhtemelen bu da Pakistan'a özel. Bize gelmeyebilir ama gelirse de bu şekilde sis bulutu mu diyelim, sis dumanı mı diyelim artık neyse o. Ondan gelecek 3 renkli olanı. Hızlıca devam ediyorum. Ünvan gelecek. C2S5 ünvanı var. Ama tam olarak içeriği belli değil. Neyin başarımı onu da bilmiyorum. Muhtemelen bir başarımla ilgili olabilir. Yine As Otoritesi'nin ünvanı geliyor. Değişik bir şekilde. Başka bir şey var mı? Bu da Fatih'in. Fatih Ligi'nin ünvanı. Fatih'in de ünvanı bu şekilde olacak. Edindiğimiz bilgiler bu kadardı. Videonun sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bu tarz videoların devamından haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.